He. Aynen aynen başardık he. <laughs> Geliyor he. <laughs> Beceri sorunu şimdi nerede?
Ben bilmiyorum.
Burada savaş dönüyor. Sen hala sıçmak peşindesin he. Baştan söyleyeyim tuvalet kağıdı.
Yok ya, ben gelmeyeyim.
Yok yok, gel gel.
Bir, dört, beş, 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 bir, iki, üç, dört, beş. Hedef tamamlandı.
Evet. Süpersin he. Ne sandınız he? Senin de daha dünyadan haberin yok he.
Evet evet konuşma benimle. He olmadan bir şey diyemiyor zaten. Lan ben kaçayım.
Selamünaleyküm. Ben kontrol ediyorum. E sen miydin ya, korktum he.
Sen mi yaptın bunları? Bu sefer ben senin daha yapacağın işe. Bak şimdi senin böyle ağzını sıçacak. Anlıyor musun ya işte böyle. İşte öyleydik ya. Lan sen ne yapıyorsun?
Bu reklama girdi. Ama iyi seslendirme yaptım he.
Kardeşim senin de dünyadan haberin yok. Ne oldu, evinde mi kaldın he? Kaçacak hiçbir yer yok.
Olursa olsun görmek için. Anlıyor musun? Senin o ekranın kırılmış halini görmek istiyorum. Seni görmek için her şeyi yaparım. Aptallar, ne olacaklardan hiçbir fikriniz yok. Saynız için. Ta ben sizin yapacağın işin son göreceğin şey benim.
Oo!
Lan lan şey ben ne yaptım? Ekranımı kırıyordun. Onu da yapmak zorunda mısın kameraman?
Evet.
Aa! Ya sen ne yaptın?
<laughs>
Ya.
Ben seni yapacağım.
Patron bu kamerayı kırıp da T V'yi mi kırıyoruz he? <laughs> Ya buraya buraya kal. Sen cebine duvarından olamaz.
Sen benimsin G-Man. Seni benden hiç kimse kurtaramaz. Sen nasıl biri? Ama ben kurtarırım
Patronumu. Sen ne ara çıktın?
Ne yaptın be kameraman? G-Man ben senin ağzına... G-Man ben senin ağzına... G-Man ben senin ağzına dök. Ya. Sen ne yaparsın ki?
Sadece bir şey yapamazsın.
Bak T V, bana ihtiyacın olacak. Küseceksin herkese.
Anca bir anda G-Man.
Bu yaptıkların bedeline sığar mı zannediyorsun? Hayatta kalacağım. Ve senin de ağzına da. Senin ben yapacağın işe. Hadi kaçtım, bay bay.
Ya söyleyeyim de. Vallahi G-Man bizim ağzımıza sıçtı. Onu baştan söyleyeyim. Bakın. E tamam, ısrar etme.
Patronlar gidiyor.
Kendi koluna bak. Tamir ediyorum.
Anne bitti.
Siyah yiyordum. Skibidi skibidi. Skibidi toilet. Üstte. Kapı kapı kapı. Kapıda bir şey var. Skibidi tuvaletler yok. Kendi ne bak bakalım. Bir şey yapabilecek misin?